Merhaba dostlar, bugün analizini yapacağımız hissemiz e, TLMAN Trabzon Liman İşletmeciliğini analiz edeceğiz. Ekranda gördüğünüz grafiğimiz e, aylık bir grafik. Buradaki her bir mum bir ayı ifade ediyor. E, grafiğin e, benim hoşuma gitti. Hemen o grafiğin e, önemli noktalarını size söylemek istiyorum. Grafiğimizde şurada gördüğünüz birinci tepe, ikinci tepe, şu gördüğünüz kırmızı tırtıklı çizgimiz bizim e, bir trend çizgimiz ve buranın üstünde bir kapanış almışız. Ve şuradaki mumu gördüğünüz gibi e, hissemizde e, kanal yapısı içinde hareket ediyor. Şu anda kanalın dibine daha yakın, e, zirvesine daha uzak. E, e, doks-, önemli bir rakam söylemek istiyorum. doksan üç otuz. Bu hissede doksan üç otuz üstünde olduğu sürece bu hissede e, tutmaya, eli, hisseyi elinizde tutmaya e, devam edin. Korkacak bir durum yok. E, hisse yükselen trendde doksan üç otuz üstünde olduğu sürece sıkıntı yok. E, peki nereye kadar gidebilir? E, öncelikle şuradaki e, bayrak filama yapısı var aylıkta. Şurada gördüğünüz. Yani doksan üç otuz ve otuz yedi doksan sekiz buranın dibi. E, bu da yuvarlarsak doksan üç otuzu doksan üçe, otuz yedi doksan sekiz, otuz sekize yuvarlarsak e, elli beş liralık bir fark çıkıyor. doksan üç otuz üstüne eklersek elli beş lirayı e, yüz kırk sekiz lira e, hissenin e, orta vadede e, hedefi yüz kırk sekiz lirayı görmesi, e, görme olasılığı çok yüksek. Dediğimiz gibi tek şart doksan üç otuz altında kapanışlar gelmesin hissemizde. E, hisse hem temel olarak hem teknik olarak şu anda güzel duruyor. Temel olarak da, olarak da çok güzel bilançolar açıklıyor. Sermayesi düşük bir hissemizden hisse, e, lotu da e, fazla yok piyasada, dolaşımda. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hisse teknik olarak beğendim. Temel olarak da e, sevdiğim bir hisse. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.